Ahmet Sağlam 21 Mayıs 2025 tarihli Türk Devletleri Teşkilatı, TDT, Devlet Başkanları Konseyi Gayriresmi Zirvesi Değerlendirmesi. Macaristan'ın başkenti Budapeşte, bu günlerde yalnızca Tuna Nehri'nin değil, aynı zamanda Türk dünyasının kardeşlik ve stratejik işbirliği akışına da ev sahipliği yapıyor. Türk Devletleri Teşkilatı'nın gayriresmi zirvesi, sıcak çay sohbetlerinden stratejik gündemlere uzanan çok boyutlu bir diplomasi zemini sundu. Türk Devletleri Teşkilatı Gayriresmi Zirvesi, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de devam ediyor. Liderler bir arada, gündem yoğun. Ama bazen en güçlü mesajlar, en neşeli anlarda veriliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev arasında bol kahkahalı, sıcak bir çay sohbeti yaşandı. Torun sayısı yarışı 9-9 berabere bitti. Yan masadaki Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'e dönüp, genç, çok genç, diyen Erdoğan, Aliyev'i işaret ederek, bu hiç ihtiyarlamıyor, esprisiyle dostane atışmaları da eksik etmedi. Ama bu neşeli görüntüler sadece hoş birer anı değil, Türk dünyasının meselelerinin soft power ile çözülebileceğinin en tatlı kanıtı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti meselesi de dahil olmak üzere birçok hassas başlık, ancak bu sıcak iklimle, güçlü diplomasiyle çözülebilir. Bir şerh düşelim, bu tablo ancak bölge ile ilgili görev yapan karar verici konumdaki Türk diplomatlarımız stratejik hamlelerle değerlendirebilirse sonuç verir. Aksi takdirde aynı yerde sayar, bir sonuç vermez, kağıt üzerinde kalır. Alınan kararlar yalnızca güncel meseleleri değil, aynı zamanda gelecek 10 yılları şekillendirme potansiyeline sahip stratejik adımlar içeriyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Türk Akademisi nezdinde gözlemci statüsü verilmesi, KKTC'nin Türk dünyasıyla kurumsal entegrasyonunun güçlenmesi açısından kritik bir adım oldu. Bilimsel dayanışma, Nobel ödüllü bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar'a verilen Ali Şir Nevai Uluslararası Ödülü, Türk dünyasında bilimsel liderliğin teşvik edilmesine yönelik anlamlı bir mesaj niteliği taşıyor. Stratejik ortaklık anlaşmaları, üye ülkeler arasında Stratejik Ortaklık ve Kardeşlik Anlaşması imzalanması önerildi. Bu öneri, kurumsal işbirliklerini hukuki zemine taşıyacak bir yapı sunuyor. Ticaretin dijitalleşmesi, dijital platformla birlikte karşılıklı ticaretin artırılması için eylem planı hazırlandı. Ulaştırma ve lojistik, Trans-Hazar Koridoru'nda tek pencere ve yeşil koridor sistemlerinin uygulanması planlanıyor. Kasım ayında Taşkent'te düzenlenecek Uluslararası Lojistik Forum'da bu süreci destekleyecek. Yatırım portalı ve ortak girişimler, Türk Yatırım Fonu'nun daha etkin kullanımı, ortak girişim şirketlerinin kurulması ve yatırım portalı ile ekonomik entegrasyon hedefleniyor. Sanayi işbirliği, kimya, enerji, madencilik, tekstil, ilaç ve gıda sektörlerinde büyük üretim kapasiteleri oluşturulması gündeme geldi.
İklim ve çevre, Budapeşte'de kurulacak Kuraklıkla Mücadele Enstitüsü, çevre sorunlarına karşı Türk dünyasının ortak refleks geliştirmesini sağlayacak. Hazar Denizi'ndeki su seviyesinin düşmesi gibi konularda ortak araştırmalar önerildi. Eğitim ve kültür, Taşkent'teki Türk Devletleri Uluslararası Üniversitesi'nin önemi vurgulandı. Türksoy'un kurumsal yapısının güçlendirilmesi ve Türk Kültür Vakfı toplantısının Özbekistan'da yapılması önerildi. Yeni başkentler ve yeni projeler. Aktau şehri 2024 yılı için Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edildi. Türkistan'da seçim kurumları arasında danışma platformunun ilk toplantısı yapıldı. Almatı, Haziran itibarıyla TDT Gençlik Başkenti oldu. Kazakistan, Çin sınırında 3. Demiryolu geçiş noktası açarak dijital gümrük ve transit kolaylıklarına hız verdi. Hazar Denizi altından döşenecek fiber optik kablo ile dijital bağlılık artırılıyor. Trans-Hazar Petrol ve Doğalgaz Boru Hattı Projesi, uluslararası enerji arz güvenliğinde yeni fırsatlar sunuyor. Azerbaycan'a, Kazak petrolünün Avrupa'ya ihracatına verdiği destek için özel teşekkür iletildi. Sonuç, sözden eyleme geçilmeli. Budapeşte zirvesi, sadece protokol düzeyinde değil, eylem odaklı, sahaya dönük ve yapıcı işbirliğini önceleyen bir diplomasi örneği sundu. Ancak bu kararların gerçek etki yaratması, yalnızca alınan kararlarla değil, bu kararları stratejik hamlelere dönüştürecek kararlı Türk diplomatlarının iradesiyle mümkün olacaktır. Aksi halde bu kararlar kağıt üzerinde kalır, potansiyel gerçekliğe dönüşemez. Zirvenin sıcak atmosferi ve güçlü çıktıları, Türk dünyasının ortak hedefler etrafında nasıl kenetlenebileceğini bir kez daha gösterdi. Bu birliktelik bir sarraf inceliği ile işlenirse yalnızca geçmişin değil, geleceğin de ortak akılla yazılabileceğinin habercisi olur. Bu zirvede eksikliğini hissettiğim nokta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile daha güçlü ve kararlı bir birliktelik mesajının yeterince vurgulanmamış olmasıydı. Ayrıca, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın ve Türkmenistan Devlet Başkanı'nın da zirvede yer alması, Türk dünyasının kapsayıcılığı ve ortak vizyonunun sergilenmesi açısından son derece anlamlı olurdu.